Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda en az yakıt tüketen benzinli 10 otomobili derledik. Bu tüketim değerleri markaların resmi internet sitelerinde paylaşmış oldukları fabrika verileridir. Tüketim değerleri kullanma koşullarına göre farklılık göstermektedir. En az yakıt tüketen 10 otomobil modeli. Renault Clio'nun 1 litre hacimli 90 beygir güç ve 160 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 6.1 litre, şehir dışı tüketimi 4.1 litre, ortalama tüketimi ise 4.9 litre. Mitsubishi Space Star'ın 1.2 litre hacimli 70 beygir güç ve 102 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 5.8 litre, şehir dışı tüketimi 4.4 litre, ortalama tüketimi ise 4.9 litre. Kia Picanto'nun 1 litre hacimli 66 beygir güç ve 96 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 5.3 litre, şehir dışı tüketimi 4.3 litre, ortalama tüketimi ise 4.7 litre. Nissan Micra'nın 1.0 litre hacimli 91 beygir güç ve 160 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 5.5 litre, şehir dışı tüketimi 3.9 litre, ortalama tüketimi ise 4.5 litre. Peugeot 208'in 1.2 litre hacimli 75 beygir güç ve 118 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 4.8 litre, şehir dışı tüketimi 3.7 litre, ortalama tüketimi ise 4.1 litre. Opel Corsa'nın 1.2 litre hacimli 75 beygir güç ve 118 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 4.8 litre, şehir dışı tüketimi 3.6 litre, ortalama tüketimi ise 4.1 litre. Dacia Sandero'nun 1 litre hacimli 90 beygir güç ve 160 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 6.2 litre, şehir dışı tüketimi 4.1 litre, ortalama tüketimi ise 4.8 litre. Kia Rio'nun 1.2 litre hacimli 83 beygir güç ve 118 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 6.4 litre, şehir dışı tüketimi 4.3 litre, ortalama tüketimi ise 5.1 litre.
Citroen C3'ün 1.2 litre hacimli 83 beygir güç ve 118 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 4.9 litre, şehir dışı tüketimi 3.8 litre, ortalama tüketimi ise 4.2 litre. Volkswagen Polo'nun 1.0 litre hacimli 95 beygir güç ve 175 Nm tork üreten versiyonunun 100 kilometrede yakıt tüketim verileri şu şekilde. Şehir içi tüketimi 5.1 litre, şehir dışı tüketimi 3.9 litre, ortalama tüketimi ise 4.4 litre. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.